Bu kitap incelemek isteyenlerin, okumak isteyenlerin İstanbul'da yapılması istenen kalan kanalla ilgili ÇED çalışması nasıl olurun bir örneğidir.
Deprem bu kanala zarar verecek. Özellikle Sazlıdere ile Marmara arası da kalan kesimi depremden çok ciddi bir şekilde etkilenecek ve endişemiz kanalın önemli ölçüde özellikle bu kesimde tahrip olacağı ve geriye dönüşü olmayan bir takım sorunlara yol açacağını düşünüyoruz. Kanalın bu kesimi minimum yedi nokta iki deprem beklediğimiz hatta çok yakın ve aynı zamanda kanalın Marmara Denizi'ne açılan kesiminde e, canlı faylar söz konusu.
Kanalın geçtiği yerde baktığımızda orman ekosistemleri var. E, çok büyük e, alanı, e, tarım ekosistemleri, meralar var, e, göller var, Terkos var, Küçükçekmece Gölü var. Aklınıza gelebilecek neredeyse bütün ekosistemleri burada görebiliyorsunuz. İki tane deniz var, kıyılar var. İşte kanalı yaptığınız zaman buradaki e, ekosistemleri, habitatları bozuyorsunuz. bin bin beş yüz civarında bir canlı türünü etkiliyorsunuz.
Bu kitap İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan, Başkanlığımızın Kanal İstanbul'a neden itiraz edildiğinin aslında somut bir belgesidir. Bir tarafta Montreux'un, bir tarafta Boğazların hukuki statüsünün de bu çerçeve içerisinde bir belirsizliğe taşınması, Karadeniz'deki balıkların, balıkçıların bu anlamda karşılaşacağı sorunlar gibi aslında sayabileceğimiz onlarca sorunun altını çizmek gerekiyor.